Arkadaşlar merhaba. 3 Nisan 2023 şirket haberlerini kanalda sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Koza Altın'la alakalı bugün kapta paylaşılmış bir haber var. Bu haber de şöyle. Özet bilgi: 2022 yılı UMREK raporu ve Kaşköy projesi UMREK raporu bildirimleri hakkında arkadaşlar. Burada UMREK dediği şu arkadaşlar. Ulusal Maden Kaynak ve Rezerv Raporlama Komisyonu arkadaşlar. Bununla alakalı bir açıklama var. 31.03.2023 tarihinde kap bildirimi yapılan şirketimizin 2022 yılı UMREK raporu ve 31.03.2023 tarihli Kaşköy UMREK raporları hakkında özet bilgileri kamuoyunun bilgilerine sunarız. Koza Altın İşletmeleri AŞ tarafından 2021 yılı UMREK raporlarında açıklanan ölçülmüş ve belirlenmiş kaynak kategorilerindeki toplam maden kaynak miktarı cevher rezervleri dahil 3 milyon 298 bin altın ons, potansiyel kategorisindeki maden kaynak miktarı da 5 milyon 239 bin altın onstur. 2021 yılı UMREK raporunda açıklanan toplam cevher rezerv miktarı 2 milyon 77 bin altın onstur. 2022 yılı UMREK raporunda açıklanan toplam cevher rezerv miktarı 2 milyon 25 bin altın onstur. 2022 yılı içinde gerçekleşen 206 bin altın ons maden üretimi dikkate alındığında toplam efektif cevher rezerv miktarı artışı 154 bin altın onsmuş. 2022 yılı UMREK raporuna ilave olarak 31.03.2023 tarihli 2023 yılı ilk çeyrek UMREK raporunda da yeni keşif olarak yer alan Kaşköy projesi toplam potansiyel kaynak miktarı 614 bin altın onstur. Cevher araştırma ve geliştirme sondajları devam etmekte olan projede 2023 yıl sonu UMREK raporunda belirlenmiş, ölçülmüş ve potansiyel kategorisinde maden kaynağı ve görünür muhtemel kategorilerinde rezerv miktarının tespit edilerek sunulması hedeflenmektedir diye belirtilmiş arkadaşlar. Ve bu süreçte Koza Altın İşletmeleri AŞ paylarını da topluyor. En son arkadaşlar bakın ciddi bir alım yaptı. Bakın normalde 22 Şubat'ta şirket paylarını geri toplamaya başladı. O zaman 1 milyon 500 bin 500 bin böyle mallarını topluyordu. Bakın burada görüyorsunuz zaten 2 milyon, 1 milyon adet, 1 milyon adet paylar toplanıyordu. Ama en son 5 milyon nominal tutarlı hisse senedi alınmış arkadaşlar. En fazla alım bir 29 Mart'ta yapılmış 4 milyon. Sonra arkadaşlar 31 Mart'ta 5 milyon nominal tutarlı alış işlemi. Fiyat da arkadaşlar 21.9 TL. Yani burada şirketin maliyetlerini görüyorsunuz. İlk 25 TL'den başlamış, sonra 20-21 bandından şirket mallarını geri topluyor arkadaşlar.
Her zaman size ne söyledim arkadaşlar? Genel itibariyle şirket mallarını topladığı sürede çok fazla primlenme belki olmuyor ama burada mesela ne söylenmiş haberde? Geri alıma konu azami pay sayısı 3,5 milyar. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı 700 milyon TL. Yani bu rakama yaklaşıldığında, ben yaklaşılmadan önce de Koza altında yani en azından bu seviyelerin daha altını çok düşünmüyorum. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri ama ben Koza altının iyi fiyatlarda olduğunu düşünüyorum. Ve şirkette mallarını bu fiyatlardan topluyor. Tabi bu fiyatlardan alırsınız hemen hisse çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ama borsaya her zaman bence yatırım gözüyle ve uzun vade şeklinde bakmak lazım diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi en son şirket 31 Mart'ta 5 milyon nominal tutarlı hisse 21.9 TL'den almış arkadaşlar. Koza altında alakalı bu haber bugün kanalda sizlerle paylaşacağım son haber arkadaşlar. Diğer paylaştığım haberleri de kanaldan izleyebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.